Sevgili zıpkıncı dostlarım, hepinize merhaba. Arkadaşlar, geçen hafta Diverman firmasının yeni üretmiş olduğu dikey makaramızın fotoğraflarını paylaşmıştım. Ee, ondan sonra bu hafta ne yaptım arkadaşlar? Kendim Adana'ya arabayla atladım gittim. Zıpkınıma dikey makarayı taktırdım. Özkancığım ellerine sağlık. Özhancığım çok güzel olmuş. Makara gayet güzel. Arkadaşlar onun yanı sıra, makaranın yanı sıra Diverman firmasının şu an konsept olarak e, tasarladığı bir yüzdürücü. Yüzdürücü de aynı zamanda takıldı. Bu yüzdürücüyü bir test edeceğim. Bir bakacağız arkadaşlar. Zıpkının performansına olumlu, olumsuz ne çeşit bir e, faydaları ya da zararları var. Nasıl bir etkisi var? Onları bir ölçeceğim. İnşallah çok güzel geri dönüşler olduktan sonra seri üretime geçecekler arkadaşlar. Allah kısmet ederse yüzdürücümüz de yakında seri üretime geçecek. Evet, şimdi makaramızı yakından gösterelim montaj edilmiş halini. Evet dostlar, yaklaştıralım. Şu şekilde makaramızın sağ tarafına veya sol tarafına, iki tarafa takabiliyoruz arkadaşlar. Sertliğini ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi kullanımı çok ergonomik, gayet güzel, harika bir şekilde makaramızın istediğimiz kadar sertleştirip ya da gevşetebiliyoruz. Evet arkadaşlar, diğer tarafını çevirelim. Dostlar, gördüğünüz gibi bu tarafta daha önce e, plastik bir kol olmasına rağmen bu sefer metal bir kol kullanıldı. Daha so- sağlam olması açısından. Gördüğünüz gibi kullanacağımız zaman ileriye doğru çekiyoruz. Daha sonra yerine itiyoruz arkadaşlar. Böyle sabit kalıyor. Yani su içerisinde sağa sola takılmaması için çekiyoruz ve işimiz bittikten sonra tekrar yerine itekliyoruz. Gayet kullanışlı, harika bir makara olmuş arkadaşlar. Gelelim yüzdürücümüze. Arkadaşlar yüzdürücümüz de bu şekilde e, harika bir yüzerlilik sağlayan bir yüzdürücü. Yaklaşık otuz beş kırk gram kadar bir yüzdürücülüğü arttırma özelliği var diyelim. Evet dostlar, aynı şekilde bu zıpkının manevrasına da etkiliyor. Yani bir nevi zıpkınımız arkadaşlar kalamar gövde gibi olmuş oluyor. Evet, uzaklaştıralım. Gitmişken tabii ki sağ olsun Özhan kardeşim lastikleri de yeniledi arkadaşlar. Oraya kadar gitmişken sıfır tekrar lastiklerimizi yeniledik. Evet dostlar, zıpkıncı camiamıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yakında yüzdürücümüzün de seri üretimine geçeriz dostlar. Görüşmek üzere, takipte kalın.